Selamlar gençler ve geç kalanlar. Geri döndüm. Baktım izlenmeleri düşmüş. Dedim geri gelin Murat abimin yanına. Öyle değil mi Murat abi?
Öyle kardeşim öyle. Haklısın da tamam yeter. Yeter. Emre.
Abi ah, ah otomatik şeye bırak.
Kendine gel. Oo, oğlum senin ben var ya bak.
Ben sana Allah Allah. Abi ben bir şey yapmadım ki, sen yaptın.
Sen nasıl bir insan evladısın oğlum ya? Ha?
E tam da çalmadım ki red'i.
İyi ki çalmadın. Çarp attım anasını satayım.
Enayi. Ya pardon.
Enayi mi?
Amına koyayım ya. Bu ne abi, bu saçmalık mı olur böyle? Bizimki mal. Oyunu kaybettik.
Senin oynadığın oyundan zaten biz ne zaman zafer aldık ki? Yani. Şaşırmıyorum. Normal şeyler bunlar artık. Sıçra atacak o. Atmadı lan. Garip. Aha. Şunu dal. Şuna dal. Bunu almamız önemli. Eyvallah.
Oh my god. Ama ona güzel vurdum. Ona güzel vurdum. Onu alamazsan malsın yani. Hadi. Çok iyisin oğlum. Jungle Diff ya.
Jungle Diff mi? Bir daha söyle. Siz diffsiniz oğlum asıl.
Jungle Diff.
Onu da bana sallan hadi. Aa! Aa! Adam ikimize de fake attı anasını satayım. Var mı lan böyle bir dünya? Ha? Bir kez daha vursaydım. Ay! Çık çık çık. Yasuo'ya öldük boşu boşuna ya. Bu Kog'Maw'la biz bir şey yapabileceğiz mi burada?
O aptal abi, hiçbir şey yapamazsın ya.
Valla. Oy, hayatını kaydırdım Twist'in.
Onu da al. O da sende.
Bu kaçar ya, kaçtı bu. As, çık lan çık. Yapma onu bana. Kalkan niye açıyorsun geri zekalı herif seni.
Hadi.
Helal. Canımsın sen benim, gel ejdere.
Eyvallah.
Ejdere gel çabuk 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 çabuk. Çıktın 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 çıktın.
Gel gel. Bak çok iyi vurdum.
Oğlum bu burada var ya, hepimizin hayatını kaydırır lan.
Oo, bu ne?
Bekle. Hadi bunu da kestik mi?
Orası siz... Tamam çıkın artık.
Of. Oynadım ya. Yemin ederim hepiniz sattınız.
Vallahi ben sattım direkt ya. Ölmek istemiyorum biliyor musun?
Koş beleşkilin peşine amına koyayım. Onu da bıraktı ya.
Tamam bunu bana salmanız lazım.
Tamam ben gideceğim bekle.
Emre Blaze'i kes.
Tamam.
Blaze'i kes.
Sen erkek misin? Oo.
Erkeğim ben erkek. Ya. Nasılız?
Fenayız.
Başa belayız.
Jungle Diff ya. Allah!
Allah!
Ya senin ben <laughs>
Çok korktum lan. Çık geliyorum.
Allah abi yardım et. Abi yardım et.
Çık geliyorum. Geliyorum. Tuttun onu.
Ha aynen ben de Messi.
Oo, siz oynuyorsunuz bayağı ya.
Sana ayıp ediyorum kral. Aa üçler. Abi üçler.
Ne üçler.
Üç kişiler <laughs> abi.
Allah seni var ya ne yapmasın çocuk ya.
Kaç kaç. Allah önümüzü kestiler abi. Ayı geliyor.
Ay ananı. Ben felç. Ben pert. Oo. Yeah. Direkt felç. Tek yedi mi yemedi mi?
Yedi.
Direkt felç ya.
Gel gel. Gel şunu da tut abi.
Direkt.
Şunu da tut.
Hiçbir şansı yok. Ah! Ah! Yeter be. Oha. Lan.
Dua etsin kaçtı o. Allah.
Yapma çocuk. Yapma çocuk. Kendine gel. Ulan Mundo'nun kucağına da gitmezsin ya. Siktir.
Bak bak ne yapıyor ya.
Oo, Victor mala bağladı.
Beni bırak, beni bırak. Lan yapma. Abi.
Ah! Yasuo'yu aldık mı lan ikimiz?
Hı hı.
Aldık.
Nice try, tamam.
Az siktir, Yasuo tek başına değilmiş ki.
Ultimi de attım bak, ultim.
Aldık aldık Emre. Emre al.
Onu aldık, onu aldık.
Tamam aldık. Bu bizde, bu bizde, bu. Anasının amı ya.
Bende bu kadar level farkı olması normal mi?
Normal.
Değil.
Normal normal gel.
Alır mıyız bunu peki?
Aldık. Ultisi W'sunu bekle. W kullanacak.
Sen rahatta kalsana be abi.
Kullanamadı. Kullanamadı.
Sen rahatta kalsana be abi.
Oğlum benim ulti sayesinde kullanamadı lan çakal. Oh!
Allah. Abi.
Ben çıktım, ben çıktım. Sıçtık orası. Orada sıçtık.
İyi bok yedin amına koyayım.
Mundo sikti attı zaten orayı. Bir oraya hoplatıyor, bir oraya hoplatıyor. Ne yaptığı belli değil. İyi kurtardım yine lan seni. Hadi hayırlı. Hadi, hadi yine şanslısın.
Abi yardım et. Abi yardım et.
Geliyorum, geliyorum. <laughs> Çek, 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 çık.
Aman Allah'ım çocuğu. Sen kimsin lan bana şekil yapıyorsun?
Oğlum çıksana lan. <laughs> Abi yardım et, abi yardım.
Allah.
<laughs>
Aldım lan amına koyayım ejderi.
Az siktir ya. Orayı verdik.
Allah. Oyun gitti.
Singed ne yapıyor ki orada? Geri zekalı seni. Beni kurtar, beni. Heh. Singed oraya gelseydi zaten biz almıştık onu. Ejderi. O da felç. Burası bizde. Burası bizde.
Ananı.
Oha.
Gel Mundo'yu da yedik.
Onu biraz zor yeriz. O bize büyük gelir.
Ya abi sen ne diyorsun ya? Onu Allah. Al, al tamam.
Set bir kucakladı seni ya.
Lan bırak beni, ayı oldu ayı. Oyunu ufaktan kaybettik mi?
Beni bir sal lan, beni bir sal.
Ya şuna bir kafayı vursan aklı başına gel. Sopa indir kafasına.
Aa ananı.
Hadi Sigma sen de oğlum.
Ölmüyor, ölmüyor.
Allah.
Asiktir yine kaçırdım ya. Hay senin ben şansına sokayım ya.
Tutamam dayı.
Hele şükür. İntikam.
Barona ya amına koyayım abi.
Baron nerede lan? Birader baronu yemişler. Beyat, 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 beyat.
Al orospu çocuğu öyle bir sikerim adamı.
Hay ananı. İyi. Midden yarmamız bir sike yaramadı ama. Nerede lan bunlar? Ha. Çık geri gel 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 gel.
Eyvallah.
Keşke salsaydın onu. Oraya alır mıyız?
Ne diyorsun? Bir ultime bakar. Ulti bastım, Zhonya bastım, EQ W attım.
Gel mide gel, mide gel. Koş koş.
Abi bana yardım et, bana yardım et, bana yardım et.
Geliyorum geliyorum. Kaç.
Abi adamın dibisin.
Oğlum bir şeyler yap artık.
Hadi, hadi. Hadi, hadi yapıyoruz, hadi. Biz de, hadi, hadi.
Hadi lan hadi lan hadi lan Emre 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 Emre. Direkt al şunları, direkt al. Devam etseniz oğlum.
Direkt mi? Of çok güzel, çok.
Başlatın direkt. Bitti orası, bitti.
Ben çok iyiydim. Yemin ederim ultiyi çok güzel tutturdum. Hadi, hadi.
Harcadınız orayı. Şuna da al lan şunu.
O piçi almış o piçe. O piçi almış.
Aa! Aa! Lan beni dışarı attı.
Lan gidiyor, lan gidiyor. Ananı.
Hay sizin ben var ya Allah. Oyun bitti oyun. Oyun bitti, gel. Gel.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Kötü bir şey yok.
Bitti oyun, bitti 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 bitti.
Oyun bitti. Oyun bitti.
Hadi bitir. Murat abi bu.
Bitiremiyorum.
<laughs>
Ya gerizekalı bak. Dal. Emre.
Geldim.
Alo.
Abi ne yapayım? Ne yapayım?
Senin ben kafanı sikeyim Emre.
Hangisine
Amına koyayım.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya.
Bitti oyun ya. Allah'ım. Neyse.
Ananı ya.
Görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <laughs>
To get away, to see you again, see you again.